Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile hesap tanıtımı yapıyorum. Bildiğiniz üzere normalde yüz abone, her yüz abonede hesap tanıtımı çekiyordum. Bu sefer birkaç gündür video çekmediğim için, yani bir altı gün yedi gün oldu. O yüzden video çekmek, böyle bir hesap tanıtımı videosu çekmek istedim. Ee, kulaklığım bozulduğu için video çekemedim. Kulaklığı daha yeni aldım. Ee, bayağı bir video uğraştım ama çekemedim. Ben de hesap tanıtımı video çekmek istedim. Ee, erkenden çekeyim dedim. Normalde yüz abone çoğalınca çekiyordum. Ee, belki merak edenleriniz vardır. Ee, video atamadığım için kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdilik e, envanterden başlayalım. Bir de bu arada e, videoya geçmeden önce söyleyeyim. E, hesap satılık değil. E, sadece merak edenleriniz için gösteriyorum. Bazı arkadaşlar videoların altına ne kadar diye yazıyor. E, ben satılık diye, yani satılık diye göstermiyorum bunu. Satmak için göstermiyorum. E, sadece merak edenler için gösteriyorum. Haberiniz olsun, bunu da söyleyeyim. Bazen fiyatını soranlar oluyor. Ee, abimin face'ine bağlı olduğu için zaten satamam. Hesap benim ama abimin face'ine bağlı olduğu için satamam. Ee, böyle Andy'nin seti, kıyafeti var. Burada da ikinci kıyafeti var. Ee, premium sandık geldiğinde yeni sezon gelmiş olacak. Premium sandık geldiğinde arkadaşlar e, güzel bir e, sandık açılımı gelebilir. E, onu da beklemede kalın. Premium sandık geldiğinde eğer bir sıkıntı olmazsa videoyu çekeceğim ve bir sıkıntı olmazsa e, videoyu atacağım arkadaşlar. E, çok az gün kaldı. Böyle R P şeyleri var. E, sezon destansı kıyafetleri var gördüğünüz gibi. E, kaç tane toplam destansım olduğunu da söyleyeceğim. Şöyle yavaş yavaş ineyim. Siz de kıyafetlere bakın arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir setimiz de var. Şöyle on dördüncü setin, sezonun seti var. R P hazine sandığından çıkarmıştım. Sonra ee, şöyle bir setimiz var. Aşağı doğru indikçe R P setleri var. Şöyle bir sınırsız setimiz var. Çevik kuvvet seti. Şöyle aşağı doğru inen beşinci sezonun seti var. on birinci sezon seti var. Bunları hep R P sandığından çıkarmıştım. Böyle bir setimiz var. Şöyle bir setimiz var. Şöyle gördüğünüz gibi Kızıl Akademi setiyle e, Kızıl Akademi setinin erkeği var. E, gördüğünüz gibi böyle aşağı doğru indikçe şöyle gördüğünüz gibi bir sürü e, böyle bir setlerimiz var. Şöyle yavaş yavaş göstereyim. Şöyle mühimmat deyince bunlar şöyle setler. Kask desenleri bunlar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. E, bu kadar da kask desenim var. yedinci sezonun kask desenini çıkarmıştım. Şöyle e, bu sezonun kask deseni var. Şöyle kafalıklar bunlar gördüğünüz gibi. İkinci sezonun kafalığı var. Şöyle aşağı doğru inelim. Şöyle kafalığımız var. Böyle bir kafalığımız var. Bayağı bir kafalığımız var. Şöyle at kafası var. Tahtadan at kafası gibi. Böyle sarılı saçları var. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu kadar da kafalığımız var.
Ee, bir dakika, şunu şuraya takalım. Tamam. Gözlükler bunlar arkadaşlar. Şöyle. Maskeler bunlar var. Bu çok az kişide var. Gördüğünüz gibi böyle bir maskemiz var. Noh maskesi duygusuz. Bu çoğu, yani çok kişide yoktur. Andy'nin maskesi var. Şöyle aşağı indikçe dokuzuncu sezon maskesi var. Böyle bir maskemiz var. Böyle bu kadar da maskemiz var arkadaşlar. Kıyafetler bunlar. İkinci sezonun kıyafet, şöyle sezon bir ceketi var. E, şu an giyindiğim için şey yapamıyorum. Böyle bir şey var. Ve sarı eşofman üstüsü var. Gördüğünüz gibi aşağı doğru indikçe bunlar var. Şöyle gördüğünüz gibi bu kadar. Çanta desenleri bu kadar. Bayağı bir oldu. Ee, Joker çantası var. Gördüğünüz gibi soytarı prenses sırt çantası. Böyle bir ninja kedi sırt çantası. Kar perisi sırt çantası. Kış kraliçesi sırt çantası. Gecelerin hükümdarı. Gördüğünüz gibi böyle e, çantalar var. Şöyle pantolonlar bunlar. Şöyle gördüğünüz gibi destansı eteğimiz var. İk, e, birinci sezonun taktik pantolonu var. İkinci sezonun taktik pantolonu var. Şöyle aşağıda ayakkabılar bunlar var. Silah desenleri M on altı A dört, şöyle A K'den başlayayım. üç tane A K deseni, yedi tane M on altı A dört deseni gördüğünüz gibi. Hep M on altı A dört deseni getiriyorlar. Scar'dan altı tane, şöyle gördüğünüz gibi altı Scar deseni. M dört bir tane. Groza böyle iki tane. A U G dört tane, bu kadar. Ee, Q B Z bunlar iki tane. M yüz altmış iki iki tane. M K kırk yedi bir tane. Keskin nişancı on üç tane. dört tanesi Kar doksan sekiz, dört tanesi M yirmi dört, üç tanesi A V M, iki tanesi de Win doksan dört arkadaşlar. S K S'den dört tane, V S S'den üç tane, Mini'den üç tane. Burada yok. Q B'dan iki tane, M K on ikiden bir tane arkadaşlar. Hafif makinede dört tane Uzi deseni, beş tane U M P deseni şöyle. Bir tane Victor, bir tane Thompson deseni arkadaşlar. Pompalı'dan bir tane bunun S altı yüz seksen altıdan, bir tane S on sekiz doksan yediden var. Onun deseni takmayı unutmuşum. Şöyle altın, gördüğünüz gibi altın deseni var. Bunu da R P sandığından çıkarmıştım. Kusura bakmayın arkadaşlar, yükleniyor şeyi, yazı çıkıyor sürekli. Heh. Böyle bir desenimiz var. Bir de S on iki K deseni var. M X dokuzdan iki tane, D P'den üç tane desenimiz var. Tabancalar bunlar var. Ee, P doksan ikiden, P on dokuz on birden var. Kısa çiftli'den var gördüğünüz gibi. Şöyle kısa çiftliği. Akrep'ten de bir tane var. Ee, yakın dövüşten iki tane pala, iki tane levye, bir tane orak, yedi tane de tava var. Tava desenleri de bunlar gördüğünüz gibi. Ee, şunu on ucuya çıkarmıştım elimdekini.
Sonra araba desenleri Uaz var, iki seviye, bir parça daha olunca üç seviye oluyor. Ee, bir tane fare tuzağı Uaz'ımız var. Neşeli kar canavarı Uaz'ımız var. Ee, motosikletten iki tane motorumuz var. Birisi yükseltilebilir. Bunu iki seviye yapabiliyorum ama belki bir parça ilerleyen zamanda bir parça çıkarılırsa ee, bir parça çıkarırsam arabayı üç seviye yapmak için saklıyorum. O yüzden bunu iki seviye yapmıyorum. Buggy'den üç tane var. Tekneden bir tane var. Şu bundan var. Bir de diğerlerinden iki tane var arkadaşlar. Des şey, emojiler bunlar. Hepsini göstermeye gerek yok. Şöyle aşağı doğru ineyim. Bu kadar emojimiz var. Sürümcü dansı falan var arkadaşlar. Ee, bunlar var. Andy'nin deseni var. Böyle Andy'nin emojisi. Böyle emojisi var. Sürümcü dansı var. Böyle ta şeyler var. Paraşütler bu kadar. Şöyle gördüğünüz gibi bu kadar da paraşütümüz var. Bomba desenlerimiz bu kadar. Ee, başka uçak desenlerimizi gösterelim. Uçak deseni. Gördüğünüz gibi uçak desenlerimiz de bunlar. Anubis'in uçak deseni de var. Şöyle yana gelelim. Ee, düzenli yapalım. Ünvanlar bunlar. Hex daması, As ustası falan. E, ay, as, e, as şeyleri var. on sekizinci sezonda as, on beşinci sezonda as, on altıncı sezonda as, C bir, S iki'de as, emektar, üst, mükemmeliyetçi, eski toprak, üstün başarı, vazgeçme, beğeni meraklısı, vicdan retçi, silah uzmanı. E, Avatar'da e, bunlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi aşağı doğru indikçe böyle destansı gösteriş e, avatarım var arkadaşlar. Destansı gösteriş avatarı. E, bununla otuz tane destansı olunca ne veriyor? Çerçevelerde bunlar arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi çerçevelerimiz bunlar. E, kaç tane destansım var diye bakarsak şöyle görevler, başarımlar. Destansı, destansı neredeydi? Ee, burada mıydı? Hayır. Destansı neredeydi? Onu bulmam lazım. Eh, destansı gösteriş dört. Gördüğünüz gibi yirmi üç tane, toplam yirmi üç tane destansım var. yirmi tane destansı olunca destansını gösteriş avatarını alıyorsunuz. elli tane destansınız olunca destansı gösteriş ünvanını alıyorsunuz arkadaşlar. Şu an yirmi üçe elli. elli tane olunca destansı gösteriş ünvanını alacağım arkadaşlar. yirmi üç bölü elli şu an. Destansı gösteriş ünvanının da yarısı kaldı neredeyse. Ee, bugün böyle bir video çektim arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şöyle kıyafetleri tekrar göstereyim, bu kadar. Ee, karakterlerde de sarayla Andy var arkadaşlar. Ee, videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.